Bugün Umut'tan öğrendim. Gizli alanı göstereceğim. Havaalanına geliyorsunuz. Burasından yukarıya çıkıyorsunuz. Şöyle geçiyorsunuz. Ama hoverboard'unuzun olması gerek. Bir de hızının biraz yüksek olması gerek. Buradan atlıyorsunuz. Bir alan daha göstereceğim. Buradan böyle geliyorsunuz. Burada alan var. Burası iksir alanı aslında. İksir alanı burada yani. Normalde. Burada da shop kısmı var. Böyle bir yerde. Ve burada You found me diye böyle bir şey var. Buna E'ye basılı tuttuğunuzda başarım veriyor da ben bunu aldım. Ve şurada da bir şey var. Bu ne? Oha. Şimdi bir de şurada bunlardan mesela bir şeyler satın alabiliyorsunuz gene. Mesela buradan zıplayamazken zıplayabiliyorum. Böyle çıktığımda buradayım. Şimdi bir yer daha göstereceğim. Tekrar aynı orada. Aynı buraya geliyorsunuz. Burada da böyle bir alan var. Tam saklanmalık. Aynı şekilde aşağıya inince tekrar buradan da buraya gelebilirsiniz. Buradan da ev satın alma alanı var. Boş. Ama ev satın alabiliyorsunuz. Ben bunları Umut'tan öğrendim. Siz de benden. Hadi. Bir de size şunu göstereceğim. Burası boş değil. Burada böyle bir alan var. Hani. Yani ben söyleyeyim dedim. Şuradan geçelim.
Burada bir şey parlamıyor muydu? Hadi. Hadi tekrar. Ah be, olmuyor. Şimdi buradan tekrar size sağa solu gezdireyim. Görün. Şimdi atlıyorum. Böyle. Mesela buradan buraya gidemiyorsunuz. Anlamışsınızdır zaten. Hayır. Tutturamadım. Neyse. Biraz da gezinelim. Ne oluyor? Heh.
Ya. Olmadı olmadı. İlk başta boşu boşuna basmadım. Niye basmadıysam. Mal gibi basmadım en başta. Yavaş bastım en başta. Hızlı bassaydım. Hızlı hızlı bassaydım. Olurdu ya. Benim hatam. <laughs> Oyun bug'da. Neyse şunun da nerelerde olduğunu göstereyim. Bir de oradan aboneleri alayım, bitireyim. Ne oluyor? Ha. Şöyle. Heh, tamam. Bir kere çık. Bir kere daha. Alo. Ne? Ben açtıydım zaten. Nasıl? Neyse oyun bak da bir çık gir yaparım. Şunu göstereyim. Aynen. Az önce buradaydı da aldı. Bir tane de burada. O bulmasın. Ne olur o bulmasın. Bir tanesi oradaydı. Bir tanesi burada. Buralarda oluyor işte. Sonuncu da burada. Aynen. Yumurtalar burada. O adam girsin bu olsa ben girmeyeceğim. Bir oyuna gir çık yapacağım.
O ses ne? O ses ne? Yeah. Bir trilyon. Şunları. Bir de şunu alayım. Yeter. Yeah, bir trilyon. İlk defa mı bilmiyorum ama. Aynen ilk defa bir trilyon. Bunun ters duruyor tam. Bu neden bu kadar parlak bu ya? Tam düz. Bunlar çok parlak ya, baksana. Gözükmüyor bile. Bir tane de şöyle yapayım. Oo, iğrenç yaptım. Bu iyiydi ama diğerleri iğrençti. Bak ne kadar para verecek? Bakayım. Ah be. 2 milyar verseydi var ya ne güzel olurdu. Neyse. Şöyle gizli alana gidip tekrar Şurada şöyle. Kendinize iyi bakın. İyi günler.